Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni yılınız ilk önce kutlu olsun. 2018 herkese huzur, sağlık ve mutluluk getirsin. 2018'de tüm dilekleriniz, istekleriniz gönlünüze göre olsun. İstediğiniz gibi olsun. Uzun zamandan beri video yapamıyorduk. Video çektiğim aparat, telefonu sabitlediğim aparat kırıldı. Yenisini sipariş edecektim, bulamadım. Onun benzeri bir şey almaya çalıştım. O da çok böyle hani istediğim gibi olmadı. Benim için önemli olan video çekimlerinde bu telefon tutucularının çok sarsılmaması, sarsılmadan çekim yapabilmek. Ondan dolayı da hani biraz o konuda daha önceki tecrübelerimden dolayı seçiciyim. En son işte yeni şu anda kullandığım tutucuyu aldım. Ama o da çok istediğim gibi çıkmadı. Kafamda başka bir formül var. Birkaç gün içerisinde onu deneyeceğim. Diğer videoları da o şekilde çekeceğim. Bunda çünkü istediğim açıyı yakalayamıyorum. Sağ olsun kanalı takip eden dostlarımız, arkadaşlarımız işte neden video gelmiyor, neden video gelmiyor diye sürekli yazıyorlar. İlgileniyorlar, alakadar oluyorlar sağ olsunlar. Geçen hafta yılbaşından önceki hafta biraz bir yoğunluk vardı. Uzun metraj bir iki işe gittik. Düzce'ye gittik. Bu işte kar yağdığı dönemde bayağı bir maceralı oldu. Bursa üzerinden Düzce'ye gittik. Oradan dönüşte İzmit'ten gübre sardık. Tekrar Gelibolu'ya geldik. O hafta hava bayağı kötüydü. Düzce'de ve Gelibolu'da kar vardı. Yolda da bayağı bir yağmurla mücadele ettik. Bayağı biraz sıkıntılı geçti aslında. Tam böyle video yapılacak manzara vardı. Güzel kar manzaralı falan yollardan geçtik ama dediğim gibi hani çok da böyle şey yapmak istemiyorum. Yani elimde tutup böyle langur lungur videoda çekmek istemiyorum. Biraz daha böyle sabit, stabil bir görüntü görmenizi istiyorum. Ondan dolayı çekemedim. Şimdi dediğim gibi yeni bir tane ayak aldım. O da çok istediğim gibi olmadı. Başka kafamda bir formül var herhalde bu hafta içerisinde. Onu hayata geçireceğim. Sağ olsun takipçilerimizden işte aracımla alakalı, kullandığım araçla ilgili şey istiyorlar. Hani bir tanıtım videosu göstermem adına. Bazıları işte branda nasıl çekilir, brandayı nasıl çekiyorsunuz, nasıl topluyorsunuz, o iş nasıl oluyor şeklinde sorular var. Bunlar aklımda. Bunları ilk fırsatta size göstermek istiyorum. Bu işin en aslında dertli olan kısmı branda kısmı. Ama hem ben brandayı çekip hem de videoyu Yapamayacağım için o yüzden ya birinden rica edeceğiz ben brandayı çekerken video çekecek ya da ben başkası branda çekerken üstten çıkıp nasıl çektiğini size göstereceğim. Araç videosu için de dediğim gibi ilk fırsatta aracın videosunu çekeceğim. Bu arada aldığımız duyumlara göre firmaya Volvo 500 geliyor. Bu yeni uzay kabin 500, 460'ımız vardı zaten. Yaklaşık bir 2-2,5 sene önce alınmıştı. Şimdi onu değiştiriyoruz. Herhalde bu birkaç gün içerisinde yani ön görüşmeler yapılmış, anlaşma sağlandı gibi büyük bir ihtimal gelecek. Güzel böyle gri renkle full bir 500 Volvo geliyor. Onun da hemen gelir gelmez çekimini yapıp tanıtımını yapıp sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü gerçekten çok keyifli ve güzel bir araç. Heybetli duruyor. Keyifli bir araç. Onun da aklımda tanıtımını yapmak istiyorum. Göstermek istiyorum. Zaten hani bu işleri takip edenler zaten aracı zaten biliyordur. Ama bir de biz hani kendi dilimizin döndüğünce sizlere anlatmaya çalışacağız. Ben şu anda Gelibolu'dan çıktım. Bugün günlerden pazartesi 2 Ocak olması lazım. Bakalım tekrar kontrol edelim. Evet, 2 Ocak, çünkü biz 3-4 günden beri yatıyoruz. Cuma günü en son ben seferden geldim. Cumartesi, pazar, pazartesi. 3, bugün 4. gün salı günü. İşte daha yeni bismillah kontağa bastık. Gidiyoruz. Keşan'a gidiyorum. Keşan'dan hayvan yemi saracağım. Burhaniye'ye, Balıkesir Burhaniye tarafına geçeceğim. Yükümüzü oraya boşaltacağız. İlk defa gidiyorum bu işe. Hani nasıl işleyecek, nasıl olacak, nasıl bitecek bilmiyorum. Süreç ne kadar sürer, arkasından nasıl olur, nasıl biter, oradan dönüş yükü nasıl olacak? Onu işte yaşayıp göreceğim. Bu arada bir arkadaşım videoların altından bir tanesine yorum yapmış, demiş yani gittiğiniz yerlerde dönüş için yük bulabiliyor musunuz diye. Kış aylarında Aralık, Ocak, Şubat'ta dönüş yükleri, yani nakliye işi dediğimiz iş biraz ağır oluyor. Normalde biz sezonumuzda işler hareketliyken zaten kamyon garajlarına gidip iş aramıyoruz. Çünkü kendi işimiz olduğu için, kendi nakliyemizi yaptığımız için bizim araçlarımız genelde yaz aylarında, sezon zamanlarında dışarıya nakliyeye pek gitmez. Kendi işimize zaten hani anca yetiyor. Ama işte kış dönemlerinde bizim işlerimiz de yavaş. Ondan dolayı giderken kendi işimizi gidiyor olsak bile dönüşte iş aramak durumunda kalıyoruz. Ondan dolayı da biraz hani böyle temposu düşük oluyor gidişatın. Çünkü sezon itibariyle işler yavaş oluyor. Özellikle bizim bu zairecilik işinde veya açık yük, dökme yük, sarma işinde hava yağmurlu olduğu zaman açık bir alanda sarılıyorsa zaten sarım yapamıyorsunuz. Yani biz yaklaşık son 2-3 haftadır ayçiçeği Sarıyoruz. Yağlık, yani kullandığınız evlerde kullandığınız ayçiçek yağının üretimi için fabrikalara ayçiçeği götürüyoruz. Yağ fabrikalarına. Onları biz sardığımız, yüklediğimiz yer açık alan. Yığınlar dediğimiz böyle boş arazinin üzerlerine böyle bloklar halinde yığın yapıyorlar. Üstleri brandalarla kapatılıyor. Yazdan stoklama başlıyor. İşte kışın da sevkiyatı devam ediyor. Yağmur yağınca tabii açık havada ürün ıslanacağı için yükleme yapılmıyor. Yapılamadığı için de hani bizim buğday da keza aynı şekilde eğer depolardan, kapalı depolardan yüklenemiyorsa buğday ve ayçiçeği gibi dökme ürünlerin sevkiyatını yapamadığımız için iş yavaşlıyor. Onun haricinde işte kömür sevkiyatı devam ediyor ama havalar iyi gittiği için şu anda biraz böyle hani ağırdan alıyoruz onu da. Ondan dolayı hani şu anda mesela benim gittiğim iş nakliye işi. Özevren diye bir firma var. Keşan'da. Biz onun ayrıca bayisiyiz. Onun yemlerini satıyoruz. Ama bu şu anda gittiğimiz iş başka bir bayiye. Fabrikadan, Keşan fabrikasından Burhaniye'ye. Böyle işte hani kış aylarında bu şekilde nakliyelerle, ara nakliyelerle dolduruyoruz. Doldurmak zorundayız çünkü dediğim gibi işler biraz sakin gidiyor. İşe başladığımdan beri ben işte Eylül ayından beri ilk defa bu kadar uzun süreli bir tatil yaptık. Yaklaşık 3-4 günlük bir tatil oldu bu. Güzel de oluyor aslında baktığınızda. İnsanın böyle hani bu havalarda, gerçi havalar da güzel gitti şansımıza. Güneşliydi. Yani Gelibolu işte bir gün falan yağmur yağdı. Geri kalan hep böyle hava açıktı. Mevsime göre de gayet hava ılık gidiyor, sıcak gidiyor. O yüzden biraz şanslıyız. Daha açıkçası böyle çok çetrefilli bir kış görmedik. İşte bir gün kar yağdı. Onun haricinde zaten bir gün kar yağdı. Ertesi gün hava açınca tekrar eridi. Çok şükür hani daha şey görmedik ama işin tabii bir de bu tarımsal boyutu var. Özellikle kar tarım için çok gerekli bir şey. Yağması gerekiyor. Herhalde artık Ocak, Şubat, Mart 3 ay kaldı. Buranın Mart'ı da sıkı geçer. Bakalım yani herhalde bu 3 ay içerisinde tarıma elverişli hava koşulu olacak diye düşünüyorum. Onun haricinde size aktarabileceğim, bu video çekmediğim dönemde söyleyebileceğim ne var diye düşünüyorum. Aslında genel anlamda stabil. Hani hep klasik gittiğimiz geldiğimiz işleri yaptık. Aracımızla alakalı işte bakımı geldi, bakıma gidecek. İlk bakımı bu 15.000 bakımı. Tabii biz biraz geçirdik. Onu herhalde bu hafta, önümüzdeki hafta onu hallettireceğiz. Onun haricinde ufak tefek işte aksesuarlarımızı bilmem nemizi yapıyoruz. Aracın tanıtımını yapacağım. İşte ufak tefek şeyler var. Onları tamamlayıp böyle komple göstermek istiyorum. Onun haricinde şimdilik de size söyleyebileceklerim bunlar.
Takip eden dostlara, arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bayağı böyle her gün üçer dörder kişi kanala gelmeye başladı. Bizim de burada derdimiz tabii bu işi heves edenlere, merak edenlere, yapmak isteyenlere veya hani ben bu işi yapamam ama ben meraklıyım, ilgimi çekiyor, izlerim, dinlerim, bakarım diyenler için işte biz de kendi tecrübelerimizden paylaşmaya çalışıyoruz. Bilenler zaten kanala eski takip edenler biliyorlar. Ben de çok hani eski bir bu işte eski bir şoför değilim. İşte ikinci senem. Bu branşta da damperli işinde de işte daha 3-4 ay oldu. İşte yaşadığımız tecrübeleri tecrübe ettikçe, bizim başımıza geldikçe, dilimiz döndükçe videoya çekip bakın böyle böyle bir olay oldu. Siz de hani bugün yarın öbür gün bunu yaşarsanız bilginiz olsun şeklinde anlatmaya çalışıyoruz. Merak edenler de, ilgilenenler de buradan takip ediyorlar sağ olsunlar. Video koymadığımız zaman uzun süre şey yapmadığım zaman da kızıyorlar. Onlara teşekkür ediyoruz. Alakalarına, ilgilerinden dolayı. Şimdilik bu video bu kadar olsun. Diğer videolarda bu hafta içerisinde birkaç tane video yapmak istiyorum aklımda. O videolarda tekrar görüşeceğiz. Kısmet olursa. Tekrar dediğim gibi 2018 sağlık, huzur ve mutluluk getirsin. Tüm dilekleriniz, istekleriniz gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.